Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Slatürkoğlu'dan yepyeni şaşırtan karelerimiz geldi. Slatürkoğlu'nun yepyeni olaylı fotoğraflarını hemen sizlere de sunuyorum. Neler oluyor arkadaşlar? Slatürkoğlu'nun sevgilisiyle yaptığı şok görüntüleri hemen sizlere de sunuyorum. Yine bizleri şaşırtmakla kalmıyor olaylı yaratan fotoğrafları. Hemen sizlere de sunduğum ve sevgilisinin olaylı fotoğraflarını sizlere de görüşmekteyim. Herkese şok eden bu sevgilinin kararı yine sizlere de sunuyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi seyirler.